Arkadaşlar herkese selamlar. E, biliyorsunuz STEPN'in e, bundan önceki bir büyük bir uygulaması vardı, sekiz saat süren. Bu sekiz saat süren uygulamadan sonra e, iOS cihazlarda, Apple cihazlarda birkaç problem meydana gelmişti. Bu problemin çözülmesiyle alakalı olarak hala bir bilgi yok. Ancak e, üretilen daha kolay ve basit bir yol var arkadaşlar. Bu yoldan ilerlersek çözülecektir. Birkaç arkadaşımınkini de bu şekilde çözdük. Arkadaşlar yapmanız gereken işlemleri size sırayla yavaş yavaş anlatacağım. Tane tane. Ee, uygulamanın videonun altına e, uygulamayı da nereden nasıl indireceğiniz konusunda da bilgi vereceğim. Bunları yaparsanız herhangi bir sorun yaşamadan e, tekrardan e, cüzdanınıza giriş yapabilirsiniz. Google Authenticator uygulamanızı kullanabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşamazsınız. Arkadaşlar öncelikle e, eski bir telefon, yani Android bir telefon alın. E, herhangi bir telefon olabilir, eşiniz olur, çocuğunuz olur. E, Android telefondan e, STEPN'in kendi uygulaması üzerinden işlem yapacağız çünkü. E, Google'da arama yapmamız gerekiyor. STEPN sıfır nokta altı nokta beş sürümünün A P K olarak indirmemiz gerekiyor. A P K olarak indirdikten hemen sonra uygulamayı internetimiz kapalı haldeyken açacağız. Aksi takdirde update yapar veya yapmayı zorlayan bir uyarı alırsınız. Bu nedenle telefonumuzun internetini kapalı tutalım ilk başta kurduğumuz zaman. Bilgileri girdikten sonra mail ile giriş için tabi haliyle telefonunuzu biliyorsunuz internetini açmanız gerekiyor buradan sonra. Aç kapa durumu olmaması için password kullanarak giriş yapın. Ya da hızlı olup interneti aç veya kapa yapın. Daha sonrasında arkadaşlar bilgileri yazdıktan sonra login butonuna basmadan önce interneti açıp hızlıca uygulamaya dönüp login butonuna basıyoruz. Bundan sonraki adımda hesaba giriş yaptık. Burada update uyarısı tekrar karşımıza çıkacaktır. Eğer çıkmazsa ayakkabınızın üstüne tıklayın ya da shop kısmına tıklayın. Yani şuraya tıklayın veya ayakkabınızın üzerine tıklayın. Fark etmez. Update uyarısı geldikten ve üstüne tıklayıp uygulamayı kapatmadan güncelliyoruz. E, hesap açık ve uygulama son sürüm olacaktır. Bundan sonra arkadaşlar biliyorsunuz eski sürümde sıfır nokta altı nokta beş sürümünde e, Google Authenticator olmadığı için bunları yapıyoruz. Daha sonrasında zaten güncelleyebilirsiniz. Problem yok buradan sonra. Google Authenticator'ı tekrar açtıktan sonra arkadaşlar password'ü giriyoruz. Yani şuradan Google Authenticator'ı açıyoruz ve buradaki link password'ünü giriyoruz.
Programa girmemiz için link yazısının altındaki bu kodu herhangi bir yere not edin. Kağıda, kaleme ya da iPhone kullanırsa, kullanıyor, kullananlar bilirler. Tekrar aktarmak için telefondan da kopyalayabilirsiniz. E, fark etmez. Google Play'den indirmiş olduğumuz Google Authenticator uygulamasına giriş yapacağız. O da bu arkadaşlar. Google Play'den rahatlıkla indirebilirsiniz. Giriş yaptıktan sonra arkadaşlar bu almış olduğumuz biraz önceki anahtar kodunu kurulum anahtarına giriş yapacağız. Buraya anahtarı giriş yapacağız. Hesap adına değiştirebilirsiniz. Hasan Hüseyin diyebilirsiniz. Android diyebilirsiniz. İOS diyebilirsiniz. Fark etmez. Hatırlayabileceğiniz şekilde olsun. Burada anahtar türünüz dayalı, e, zamana dayalı şekilde olacak. Ekle dediğimizde ekleyecek arkadaşlar. Bundan sonraki süreçte artık bize belli bir süre içerisinde girmemiz gereken kodu ürettiği zaman işte buradaki belirli kodu burada zaman içerisinde, o zaman içerisinde iliştiriyoruz. Bundan sonra rahatça işlemlerinizi yapabilirsiniz. Bütün işlem bu kadar arkadaşlar. Yani toplamda zaten dört dakikalık bile değil. Yani bir iki dakikalık bir işlem. Ben size e, Google e, STEPN'in Google'daki sıfır nokta altı nokta beş sürümü A P K olarak indireceğiniz bir link göndereceğim arkadaşlar. Aşağıda paylaşacağım. Buradan giriş yaparak işleminizi kolayca yapabileceksiniz. Arkadaşlar e, video bu kadardı. Beğendiyseniz beğen kısmına e, tıklamayı, eğer bundan sonra gelecek videolardan haberdar olmak isterseniz çanı, aç, çanı açmayı unutmayın. E, beğen, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sorularınızı, yorumlarınızı da beklerim. Açıkça e, ayrıca eğer e, anında bilgi sahibi olmak isterseniz Telegram uygulamamız var. Telegram uygulamamızı da paylaşacağım. Telegram uygulamamızdan bize ulaşabilirsiniz her türlü sorularınız için. İyi günler dilerim herkese.